Dersimiz Zümer suresi otuzuncu ayetten devam ediyoruz. İnneke meyyitün, şüphesiz sen öleceksin Resulüm, ve innehum meyyitun, muhakkak onlar da ölecekler. Sümme inneküm yevmel kıyameti inde rabbiküm tahtasimun. Sonra siz kıyamet günü Rabbinizin huzurunda birbirinizden davacı olacaksınız. Femen azlemu mimmen kezebe alallah. Allah'a karşı yalan söyleyen ve kezzebe bis sıdkı izcâe. E, doğruyu da kendisine geldiği vakit yalan sayan kimseden daha zalim kim olabilir? Yani Allah'a karşı yalan söyleyen ve e, doğruyu da kendisine geldiği vakit, yani geldiği vakit anlatıldığı halde yalan sayan kimseden daha zalim kim olabilir? Yani anlatıyorsun, anlatıyorsun.
Doğru söylüyor.
Yani itiraz ediyor, anladın mı?
Kim diyor onu diyor.
Yani, ha, ya.
Kim söylüyor diyor.
Gidip gelen var mı diyor. Ya ilk peyga- ilk insan peygamber e, bu şeyleri Allah'ı anlatmış, ahireti anlatmış, dirilmeyi anlatmış, her şeyi anlatmış. yüz yirmi dört bin peygamber birbirleriyle mektuplaşmamışlar, telefonlaşmamışlar. E, affedersin, aynı memlekette değil, aynı zamanda değil. Fakat bakıyorsun nerede bir peygamber gelirse aynı inançta, hiç değişiklik yok. Eleyse fi cehenneme mesven lil kafirin. Cehennem kafirlerin kalacağı yer değil mi? Ya inanmazsanız, itiraz ederseniz, kabul etmezseniz ne oluyor? O zaman kafirlik damgası oluyor. Cehennem kafirlerin kalacağı yer değil mi? Ya şimdi elini bir kibrite tutamıyorsun, anladın mı? Bütün vücudun dünyanın kat kat, e, kat kat ağırlıklı yangınları içerisinde bir, bir gün değil, bir yıl değil, yüz yıl değil, bin yıl değil, bir milyon değil, milyar değil, trilyonlar sene, sonsuz. Ya nasıl dayanacaksın ona? Yani evet, dünyada nefsine uymuşsun, gidiyorsun. Dön. Madem ki tövbe kapısı açık, pişman ol, dön. Yani nihayet e, yapacağın Allah'ı kabul etmek, ibadet etmek yani. Tövbe etmek, geçmiş günahlarını bağışlı dilemek. Vellezî câe bis-sıdkı.
Doğruyu getiren Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve saddaka bihi ve onu tasdik eden yok mu? Ulaike humul müttekûn. İşte bunlar takva sahiplerinin ta kendileridir. Mesela e, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerini kabul ederse ve onun doğruluğunu tasdik ederse, doğrudur diye kabul ederse ve onu yaşamaya uğraşırsa, bak ne diyor? Lehum ma yeşâune inde rabbim. Onlar için Rabları katında ne dilerlerse var. Onlar için Allah katında ne dilerse, ne arzu ederse, ne isteği varsa onlar veriliyor. Zâlike cezaül muhsinin. İşte iyilik yapanların mükafatı budur. İşte İslam'a teslim olanların mükafatı budur. لِيُكَفِّرَ اللّٰهُ عَنْهُمْ أَسْفَأَ الَّذ۪ي عَمَلُوا. Evvelce, e, evvelce e, yap, yaptıkları amellerin en kötüsünü bile Allah kefaretle örtüp, yani dönüş yaptığı zaman, yani evvelce en kötü amelleri yapmış, işleri yapmış, e, bunları bile ne yapıyor? Allah kefaretle örtüp, yani günah, günahların üzerini örtüyor, affediyor yani. Ve yeczehum ecrehum bi ahsenillezî kânû yâmelûn. Şimdi yapmakta oldukları amellerin karşılığını, yani şimdi mesela tövbe etmiş, ayrılmış eski kötü işlerinden. Allah da ne yapmış? Kefaretle o günahların üstünü örtmüş. Şimdi yapmakta oldukları amellerin karşılığını en güzeliyle mükafatlarını verecektir. Allah bağışlıyor, affediyor, dönüş yap yeter ki. Halid İbni Velid Uhud Harbi'nde e, müşrik ordusunun kumandanıydı. İslam ordusunu şey yaptı, mağlup etti. Ne yaptı? Tövbe edince İslam'ın kılıcı oldu. Demek ki yeter ki dönüş yap, devam etme. Aklımızı başımıza alalım. Ya bu gide, bu gidilen yol yol değil. Önünde ne kitap var, ne peygamberin sözü var, ne hakikat var, ne doğru var. Affedersin önüne düşmüş bir, bir sürü insanlar, affedersin, e, yani Allah'a ahirete dair hiçbir şeyler yok. Din, iman, Allah deyince tüyleri diken diken oluyor. Sen de düşmüşsün onların peşine gidiyorsun. Dön kardeşim, dön. Yani kurtul, yani kurtul. Bu yol açık.
Eleysallahu bikafin ab, bikafin abde. Allah kuluna kafi değil mi? Ve yukavvifuneke billezine min duni. Seni Allah'tan başkalarıyla putlarla korkutuyorlar. Ve men yuzlillahu fema lehu min had. Allah her kimi saptırırsa artık ona hidayet verici yoktur. Artık o doğru yola dönemez. Ve men yehdillahu fema lehu min muzilli. Allah her kime hidayet ederse artık onu şaşırtacak yoktur. Eleysallahu bi azizin intikam. Allah güçlü intikam sahibi değil mi? Ve le in seeltehum men halakas semavati vel arz. Eğer onlara sorsan gökleri ve yerleri yaratan kimdir? Le yekulünnallah. Mutlaka Allah diyecekler. Kul efereytum ma ted'une min dunillah. De ki söyleyin bana Allah'tan başka taptığınız putlar in eradeniyallahu bidurrin, Allah bana bir zarar dilerse hel hünne kâşifâtu durrihi, ee, o o putlar bana gelen bu zararı durdurabilecekler mi? Ev eradeni bir rahmetin hel hünne mümsikâtu rahmeti, yahut da Allah bana bir nimet verirse e, onun rahmetini o putlar putlar tutabilirler mi? Kul hasbiyallah, de ki Allah bana yeter. Aleyhi yetevekkelül mütevekkilün, artık tevekkül edenler Allah'a tevekkül etsinler. Kul ya kavmi melu ala mekanetikum inni amil. De ki ey kavmim, bulunduğunuz e, bulunduğunuz hal üzere çalışın. İnni amil, ben de çalışıyorum. Fesefe talemun, ileride bileceksiniz. Yani de ki, diyor ki ey kavmim çalışın bakayım. Yani siz putlarda Allah'a ortak koşarak, e, Allah'a isyan ederek, her türlü şeyleri yaparak çalışıyorsunuz. Fakat ben de çalışıyorum. Ben de Allah'ın emri doğrultusunda çalışıyorum. E, fakat bu gidişiniz diyor felaket. İleride bileceksiniz. İleride anlayacaksınız. Men ye'tihi azabın yukzih. Kimmiş kendisine rezil edecek bir azap gelecek olan ve yahillu aleyhi azabı mukim. Kimmiş üzerine devamlı bir azap inecek olan e, bu, e, buna Bunu göreceksiniz. Yani, yani siz bu yolda gittiğiniz zaman, yani İslam yolundan hariç yanlış yollarda gittiğiniz zaman, peygamberin haricine gittiğiniz zaman üzerine devamlı bir azap inecek olan olan kimmiş? Bunu göreceksiniz. İnna enzelna aleykel kitabe linnâsi bil hakkı. Biz insanlara, insanlar hakka yönelsin diye kitabı sana indirdik. Femen ihtedâ fel nefsi. Her kim doğru yola girerse kendi menfaatinadır. Ve men zalle fe innemâ yadillu aleyha. Her kim de saparsa ancak kendi kendi zararınadır. Ve ma ente aleyhim aleyhim vekil. Sen onların üzerine vekil değilsin. Allahu yeteveffel enfüse hine mevtiha. Canları, Allah canları ölümü zamanında alır. Velleti lem temut fi menamiha. Ölmemiş olanların ruhunu da uykuda alır. Feyumsikülleti kaza aleyhel mevte. Üzerine ölüm hükmünü verdiklerini, verdikleri ruhları tutar. Ve yursilül uhra ila ecelin müsemma. Diğerlerini de muayyen bir vakte kadar salıverir. İnne fî zâlike le âyâtin likâmin yetefekkerûn. Şüphesiz bunlarda düşünen kimseler için ibretler vardır. Kuran-ı Kerim'in özelliklerinden biri de insan aklına ve düşüncesine geniş yer vermesi ve münasebet düştükçe bu iki açıdan insana seslenmesidir. İnsanı yaratan Cenab-ı Hak onu birçok yeteneklerle donatmış ve bunları kainat planını anlayacak, ilahi düzeni bilecek, hayat kanunlarını tespit edecek ölçüde ve özellikle yaratmıştır. Ruh, nefis, uyku ve ölüm hakkında iyice düşünüp bazı olumlu sonuçlar elde etmemiz için bunların ayrı tezahürlerine, ayrı işaretlerine dikkatimizi çekmektedir. Böylece Hazreti Ali radıyallahu anh anlatımıyla güneş ışıklarının eşya ile olan ilgi ve irtibatı ne ise ruhunda uyuduğumuz zaman nefis ve bedenle ilgisi odur. Bunu günümüzde gelişen elektrik akımı ile elektronik cihaz arasındaki ilgi ve irtibata benzetebiliriz. Akımın cihazla iki değişik irtibatı söz konusudur. Biri akımın mevcudiyetini gösteren sinyal göstergesi, diğeri cihazı çalıştıran fonksiyonu. Ruhun bedende varlığını gösteren canlılık ve hayat belirtileri ve bedeni bedeni faal bedeni faal duruma getiren fonksiyonel irtibatı. Cihazla elektrik akımı belli bir plan ve programla geliştirip meydana getirdiği gibi ruhla beden de belli bir plan ve program eseridir. İşte Kur'an, insanla ruh, uyku ile ölüm hakkında bu ve benzeri açılardan düşünmemizi Cenab-ı Hakk'ın bu varlıklar üzerinde kendini gösteren yüksek kudretinin tezahürünü görüp anlamamızı ve böylece taklidi iman çemberini kırıp tahkiki iman düzeyine çıkmamızı emretmektedir. Emittehazu min dunillahi şüfea. Yoksa o kafirler Allah'tan başka şefaatçılar, yardımcılar mı edindiler? Kul evelev kânû lâ yemlikûne şey'en ve lâ yâkilûn. Yani hiçbir şeye güç yetiremeseler ve akılları olmasa da mı o putlardan yardım mı bekleyecekler? Kul lillahi şefaat cemi'a. De ki bütün şefaat, bütün şefaat, yardım Allah'tandır. Lehu mülkü semavati vel arz. Göklerin ve yerlerin mülkü O'nundur. Sümme ileyhi turcaun. Sonra O'na döndürüleceksiniz. Ve izâ zükirallahu vahdehu vahdehu vahdehu. Bir olan Allah anıldığı zaman iştemez ezzet kulûbüllezîne lâ yu'minûne bil âhire. Ahirete iman etmeyenlerin kalpleri kalpleri ondan tiksinir. Ve izâ zükirellezîne min dûni. Allah değil de putlar anıldığı zaman izâhum yestebşirûn. Onlar o zaman sevinirler, hemen yüzleri güler. Sadakallahül azimül Fatiha.